Evet, şimdi ikinci video için de mutfağa geçtik yine Mehmet Ali ile. Ee, bu sefer iki tane deney çekmeye karar verdik. Öncelikle şimdi e, kanalı açtım. E, size de belirttim. Videolar çok parça parça gönderiliyor WhatsApp grubundan. Bütün olarak gönderebilmek adına kanal açtım. O yüzden e, evde de canımız sıkılmasın diye bu mecburi tatilde evde e, e- eğlenebileceğimiz farklı şeyler bulalım diye açtık. E, Mehmet Ali de çok sıkılıyordu. E, birazcık farklı etkinlikler yapalım. Siz de bunları deneyin istedik. Şimdi e, dün peçetelerle ilgili etkinlikler çektik. Az önce e, çöp şiş çekme etkinlikleri, çorap eşleştirme oyunu. Çorap eşleştirmeden sonra Mehmet Ali sepetin içine çoraplarla basketbol at, oynadı değil mi? Basket attı. Siz de onları yapabilirsiniz. Uzağa bir e, sele koyup içine çoraplarınızı atabilirsiniz basket olarak. Bu da biraz eğlenceli. Hatta yarış bile yapılabilir, değil mi? Daha çok atan daha çok puan kazanır. Şimdi sıvılarla ilgili iki deneyimiz var. Birincisi e, için bize kürdan lazım. beş tane kürdana ihtiyacımız var. Yine evimizden çıkmıyoruz. Evimizde olan malzemeleri değerlendiriyoruz. E, biz kaç gün oldu? Okul kapandı. Cuma günden beri evdeyiz. E, artık bir şeyler bulmamız gerekiyordu ve bunu bulduk. <laughs> e, beş tane kürdana ihtiyacımız var. Bir tabağa ihtiyacımız var. Ben siz daha rahat görebilin diye böyle koyu renk bir tabak seçtim. Herhangi bir tabak olabilir. Ve de suya ihtiyacımız var. Suyu damla damla kullanacağız. Damla damla damlatacağız üzerine. Şimdi öncelikle
Ben bir şey söyleyeceğim.
Şimdi öncelikle e, bu kürdanları ortadan ikiye kırılmayacak şekilde bükmemiz gerekiyor. E, bunun için büyüklerinizden yardım alabilirsiniz. Çünkü siz uğraşırsanız birazcık kırabilirsiniz. Ben bile birkaç kere denerken e, kırdım. Tam ortasına denk getiriyorsunuz elinizi. Bak böyle. Azıcık çıtırdatıyorsun. Şöyle. İşte. Gördük mü? Böyle beş tane yapacağız şimdi. Bu bir oldu. Ben yapayım, sen de say, olur mu? Yapacaksan çok yavaş.
Tam ortası değil ki.
Tam ortasına.
Burası tam ortası mı?
Ee, evet sayılır. Bu iki oldu. Yavaş. <laughs> Dikkatli. Bakayım. Ha.
Ve üç.
Süper. Üç oldu. Mehmet Ali dördüncüyü yaptı. Beşinciyi de yap Mehmet. Evet. Şurası birazcık şey oldu işte bak. Hı. Olur inşallah. Şimdi bunların tabağa bir diziliş şekli var. Onu size göstermemiz gerekiyor. Tabağa bunlar nasıl dizilecekler şimdi? Şu şekilde e, tam kırdığınız yerler uçlarından birbirine yakın olacak şekilde diziyoruz.
Çok güzel oluyor.
Şimdi daha güzel olacak, az sonra tam göreceksin.
Yıldız yaptık.
Tam bir yıldız olmadı ama değil mi? Evet. Şimdi gördük. Şimdi yapacağımız şey bunun ortasına su damlatmak.
Ben.
Damlatabilir misin? Tam şu ortaya damlatacaksın. Damlat bakalım. Getir. Tam kavuşma yerine. Bekle, bekle, bekle. Şimdi bekle. Çek elini. Evet. Bak, bak, bak. Sen kürdanları izle bence. Bak.
Yıldız yaptı.
Evet.
Ama bir tane sorun var, kelebeği yok.
Birazcık beklersen eğer.
Aa, yıldız. Tam böyle, tam böyle yıldız olacak.
Evet. Tam bir yıldız oldu, gördük mü? Kürdanları daha orantılı kırabilseydik daha düzgün bir yıldızımız olacaktı. Bu ilkiydi. Ee, bunu siz de evinizde deneyebilirsiniz.
E ben bunu çok dökerim.
Dediğim gibi kürdanları kırarken birazcık fazla e, kürdan zayiatı verebilirsiniz ama deneyin bence. Su, suyun yüzeyi genişledikçe kürdanları da hareket ettiriyor. Şimdi ötekine geçelim mi?
Olur.
Şimdi öteki deneyi biz sınıfta biliyoruz. Aslında biz sınıfta birçok deney yaptık. Yaklaşık kırka yakın deney yaptık. Hem sizler yaptınız, hem ben yaptım, hem öğretmen ablalar yaptılar. Yaklaşık kırka yakın deneyimiz oldu. Ve e, hala da yapmadığımız bir deney varmış. Mesela yıldız deneyini yaptık kürdanlardan. Ama bu deneyi yapmıştık. E, sadece şu günlerde birazcık daha temizliğimize dikkat ettiğimiz için e, bu deneyi tekrarlamak istedim. E, ellerimizi neyle yıkarsak ellerimiz tertemiz olabiliyor?
Sabun.
Sabun. Mutlaka sabunla yıkarsak. Peki ellerimizi sabunla şöyle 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 sürttüğümüzde temiz oluyor mu? Nasıl, ne yap, neler yapmamız gerekiyor? Üzerlerini de yap, yıkamamız gerekiyor. Baş parmaklarımızı bu şekilde yıkamamız gerekiyor. Tırnak uçlarımızı avuçlarımızın içine sürtmemiz gerekiyor. Parmak aralarımız hem şöyle hem böyle üstten parmak aralarımız gerekiyor. Bir de en son elimizin bu bilek kısımlarını da güzelce sabunladıktan sonra elimizde hiç sabun kalmayacak şekilde tamamen durulamamız gerekiyor. Peki bir soru daha. Biz böyle ellerimizi köpüklerken o su orada böyle şakır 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 akacak mı musluktan?
Hayır.
Ne yapacağız?
Kapatacağız.
Kapatacağız. Elimizi birazcık ıslatacağız. Ondan sonra musluğu kapatacağız. Biz ellerimizi köpüklerken musluk kapalı duracak. Şimdi ikinci deneyimiz mikrop deneyi olarak da geçiyor. Yine bir yüzey gerilimi deneyi. Bunun için de bize bir kapta su, karabiber ve ne lazım?
Ne bu?
Yağ.
Yağ değil, kokla bakayım.
Deterjan.
Deterjan. Bulaşık deterjanı lazım. Şimdi mikroplar sabundan, deterjandan nasıl kaçıyorlar bunu göreceğiz. Tekrar söylüyorum, bunu sınıfta daha önce yapmıştık. Şimdi bir kere daha tekrarlamak istiyorum. Şimdi bu mikroplar, şey karabiberler bizim mikrobumuz. Değil mi? Mikrobumuz. Şimdi burada artık ee, şunu görmemiz gerekiyor. İşte bu. Şimdi elimizde hiçbir şey yokken, su yok, sabun yokken elimizi suya daldırdığımızda mikroplar bir yere gidiyor mu?
Bunu biz diğer sınıfta da yapmıştık.
Evet. Sok bakayım elini karabiberli suya. Mikroplar bir yere gidiyor mu? Gitmiyor. Mikroplar elimde olduğu gibi duruyor.
Ay emiyor ki.
Peki şimdi temiz parmağınla şu elini çıkar. Temiz parmağınla elini deterjana batır bakalım. Hayır, ötekini. Evet. Şimdi getir bakalım mikropların üstüne. İşte korkun mikroplar. Bir kere daha deterjana batır.
İlk önce şunları.
<laughs> Yine batır. Olmadı mı bu sefer? Demek ki bir seferde kaçıyorlar. Mikroplar neden kaçtılar?
Çünkü deterjan onları kaçırdı.
Kaçırdı. Evet, deterjan onları kaçırdı. Bravo sana. Evet, siz de bunları yaparak evinizde yıldızlı deneyinizi, karabiberli deneyinizi yaparak ve birazcık da suyla oynayarak birazcık daha vakit geçirmiş olursunuz. Arkadaşlarına hoşça kal der misin?
Hoşçakal.
<laughs> Hoşça kalın.